Bunları üzmeyelim. Umut Kervanı İnsani Yardım Vakfı olarak İsmail Baygili'den almış olduğumuz vekalet doğrultusunda vacip kurbanını deprem bölgesi Malatya'da kesiyoruz. Vekaleti verdim.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber,
İHO EBRAR olarak Hacı Filiz Doğan'dan aldığımız vekalet doğrultusunda deprem bölgesi Malatya'da kurbanını kesiyoruz. Vekaleti verdim.
Aldım, kabul ettim. Allahu
Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah,
Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Yılmaz anahtarı şuraya bak. Tugay gel hele Tugay.
Umut Kervanı İnsani Yardım Vakfı olarak Avrupa Yetim Eli, Uluslararası Yardım Kuruluşu İHO EBRAR ve Yetimler Vakfı ile beraber 2023 Kurban Organizasyonu hep beraber deprem bölgesinde gerçekleştirmeye devam ediyoruz. Deprem bölgelerindeki hayırseverlerimizin bize bağışlamış olduğu kurban vekaletlerini kestikten sonra da etlerini de ihtiyaç sahibi olan depremzede kardeşlerimize ulaştırmaya devam ediyoruz. Dün Adıyaman'da bu organizasyonumuzu gerçekleştirdik. Bugün de Malatya'dayız. Malatya'da da şu an vekaletlerimizi yerine getirdik. İnşallah birazdan hem konteyner kentlere hem de çadır kentlere bir de yetim ailelerimize inşallah bu kurban vekaletinden elde edilen etleri götürüp dağıtacağız. Onlara ulaştıracağız. Tüm hayırseverlerimize çok çok teşekkür ediyoruz. Allah-u Teala kendilerinden razı olsun. Bu kurban ibadetlerini en makbul şekliyle kendi indinde kabul eylesin inşallah. Çağrımız ilk günden itibaren vardı. Deprem bölgesine yoğunlaşalım. Bizler de Dört kurum olarak şu an deprem bölgesindeki bu faaliyetlerimiz diğer deprem bölgelerinde de Maraş'ta da Hatay'da da devam ediyor. İnşallah bizler bu kardeşlerimizin yaraları sarılıncaya kadar onların yanında bulunacağız ve yaralarını sarmaya devam edeceğiz. Rabbim hayırseverlerimizden razı olsun. Kurban çalışmamız 3. güne kadar kesimlerimiz devam edecek. İnşallah 4. gün ve akabindeki diğer günlerde de bu kurban eti dağıtımlarımız devam edecek. İnşallah ulaştıracağız biz.
Büşra ben buradayım.
Şu an yemek dağıtım zamanı olduğu için çoğu burada zaten.
Aynen öyle.
Nasıl gidiyor başkanım? Bayram mübarek olsun. Rabbim bu acıları yaşatmasın tekrar size.
Sağ olasın, sizin de bayramınız mübarek olsun abim.
Bayramınız mübarek olsun.
Sağ olasın abim. Allah razı olsun hepinizden. Sağ olun abim.
Bayramınız mübarek olsun.
Sağ ol.
İyisiniz.
Şeker vereyim mi?
Şeker alırım. Bayram şekeri alırım sizin. Sağ olun. Afiyet olsun. Duacı olun bizlere yeterli inşallah.
Allah kabul etsin. Sağ olun. Sizin de bayram mübarek olsun. Allah razı olsun. Allah kabul etsin.
Yetimler Vakfı'ndan geliyoruz. Bayram mübarek olsun. Allah bir daha yaşatmasın depremi inşallah.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Hayırlı bayramlar. Yetimler Vakfı'ndan geliyoruz. Bayram mübarek olsun. Sağ olun. Allah bir daha yaşatmasın.
Daha yatamıyorum.
Evet.
Yani depemize vuruyor. Diyor. Evin içi de harita gibi. Banyo tuvalet.
Az hasar olunca
Biz panik ataktan giremiyoruz.
Öteliyorlar.
Yani, ha, affedersin.
Bizim de merkezimiz İstanbul'da ama biz Türkiye'nin hemen her tarafında bizim şeyimiz var.
Umut Kervanı değil mi? Biliyorum.